Selam.
Tamam.
Evet, bugün nerede? <laughs> Şu an ne yapıyoruz Ravzan?
Ne yapıyoruz? Çabuk söyle.
Ne yapıyoruz?
Ee, Hüdapar'da.
Hüdapar'dayız bugün.
<laughs>
Hüda ben... Hüda mıydı o?
Hüda.
Hüdavendigar.
Hüdavendigar'dayız.
Hüdavendigar yani <laughs> geçen geçen vlogta olduğumuz gibi daha şatafatlı bir ismi varmış.
Mihraplı.
Öyle yani Starbucks'tan hibiskuslarımızı aldık. Oturuyoruz yani.
Benimki daha koyu. Daha fazla öz.
Bugün moderatörümüz Ravzanur. Nelerden konuşmak istiyorsa onlarla ilgili konuşacak. Yüksek sesle konuşalım ama.
<clears throat> Bak şimdi. Bence şu anda benim hayatımda değişik olan bir olaydan bahsedebiliriz.
Bahsedelim. Ne var?
Aşk hayatı. <laughs>
O ne ya? Yenecek bir şey mi?
on altı, on altı sene değil ya. Bir buçuk sene sonra ilk defa bir ilişkiye adım attım. Uzun. <laughs> Ee, şöyle X kişisinden bahsedelim.
Bahset biraz daha detaylı. Yüksek ses.
X kişisi şu anda.
<laughs> Adı bize kalsın.
Adını veremeyeceğim. Aynen bana kalsın.
<laughs>
Başkasına değil. Ee, kıskançlık seviyorum ama. Neyse. Şimdi şöyle bir buçuk iki hafta oluyor zaten şu an ciddi ilişkiye gireli yani. Ay, tipime bak. Şöyle çok seviyorum yani. Çok seviyorum değil de. Ay bir dakika <laughs> yapamazsın. Şimdi şöyle bağlam, ben uzun süre önce çok büyük bir e, duygusal bir andan çıktım. Yani uzun bir sürelik bir andan çıktım diyelim. Bir buçuk senelik süren bir aşk hayatımdan çıktım.
Daha yüksek sesle.
Ve, e, <laughs> ve şöyle ve uzun süreden sonra ilk defa birine karşı böyle bir şey hissettim. İlk defa korkmadan adım attım. O kişiden sonra birkaç kişiyle daha denemek istedim ama ya aynı sevgiyi veremezsem ya da aynı şeyi hissedemezsem korkusu oldu. Ve bunu kimse inkar etmesin. Uzun bir ciddi bir şeyden çıktığın zaman sen karşında bulamazsan da aşk olarak diyeyim. Bir şeyden çıktığında o kişiye, yani şu andaki kişiye aynı duyguları veremezsem, aynı ilgiyi veremezsem korkusu oldu bende. Şu anda korkmuyorum. Korkuyorum da korkmuyorum yani. En azından deneyeyim diyorum. Çünkü çok fazla kişiyi reddettim şu ana kadar. Belki aralarından bir tanesi hayatımın aşkıdır. Bilemeyeceğim. Şu andaki kişi no offense. Ee, seni de seviyorum. Tüm karıları se- Şaka yaptım. Ee, çok hanımcı bir insanım bu arada. Şey yapmak gibi olmasın.
Akşama mesaj geliyor vlog yüklendikten sonra.
Aşkım seviyorum seni. Ee, şöyle diyeyim. Yani gerçekten şu an mutlu olduğumu hissediyorum. Çünkü gerçekten bu sefer tek taraflı bir değer verme muhabbeti yok. Yani sadece ben vermiyorum. Karşı taraf da veriyor çünkü. Bu çok önemli bir şey ve hani şöyle söyleyeyim. Sadece tek kişi çabaladığı zaman o kişi sanki kırk yıl yaşlanmış gibi oluyor. Allah belamı versin. yedi sekiz ay boyunca peşinden koştuğum kişi için bu kadar uğraşmadım birisi beni sevsin diye. Ya bu kişi şu anda olan kişi için bu kadar uğraşmadım bile. Ama gerçekten hissettiğim sevgiyi ve şeyi hissedebiliyorum. Sağ olsun kendisine, onu da çok seviyorum. Ben de aynı sevgiyi verebiliyorumdur umarım.
Helal lan sana Yusufi. <laughs>
Helal bana. Helal lan. Yani bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama
Benim düşüncemin ne önemi var? Mutluyum işte.
mut, yani ben mutluyum, sen değil.
Senin için mutluyum işte be ya.
Ya. Dur, Snap'ten çekeceğim.
Fotoğraf arası.
Kendimi asla görmedim ama.
Ekran parlaklığı full değil mi?
Yüzümü kapatmışım lan.
Tam bekle bir daha. Bu kısımlar YouTube'a yansıyacak mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben çıkmıyorum. Slay oldu bence. Bunu size katacağım.
Another day, another slay.
Aynen öyle. İlla beni rezil edeceksin yani.
Bu arada <laughs> evet, bu arada yine e, hani anı videosunu salamadık asla. Bir tane güzel bir anı daha aklıma geldi. Bizim bir tane küçük kuzenimiz daha var. İsmi Yusuf ve o zamanlar sanırım da iki üç yaşında, velet yani. Neyse ondan sonra bu olay da üç dört sene önce yaşanıyor. Ravzanur aldı bunu böyle kucağında getiriyor, zıplatıyor işte ondan sonra.
Sen kendi alayını bir anlat ilk önce.
Ha pardon pardon. Önce ben çocuğu biraz...
<laughs> Neden olduğunu.
Dur be. Önce ben biraz çalkalamış olurum olabilirim sanırım. Yani hatırlamıyorum da çocuğu biraz sarsmış olabilirim. Hani sürekli oynattım, aldım, çevirdim, çevirdim. Ondan sonra Ravzanur da aa bu çok tatlı deyip aldığı işte şeyde.
<laughs> Abi ilk, ilk ve son çocuk sevme deneyimim.
<laughs>
<laughs>
Aldı omuzunda mesela. Omuzuna koyup omuzunda şey yapıyor. Böyle aa hadi bir şey, bir şey yaparken çocuk e, Ravzanur'un kafasında bir kustu. O zaman bir de kafanda eşarp var mıydı yok muydu?
Açıktım o zaman. beş altı sene önce falan yaşanıyor.
<laughs> Saçların. Öyle yani çocuk
Arkadaşlar dipnot, ben bir sene önce açık kapalıydım.
bir sene önce değil lan.
Bir sene önce yirmi yedi, yirmi yedi Haziran'da falan açıldım.
Oha.
on üç Temmuz olabilir.
Öyle yani çocuk Ravzanur'un kafasına güzelce kusmuştu.
Yıl dönümümü kutladım tekrar kapanarak diyorum. <laughs>
Ravzanur'u da rezil ettiğimize göre <laughs> devam edebiliriz. Öyle.
Sıkıntı olan ne biliyor musunuz? Ben çocuk sevmeyen bir insanım. Yani kendi çocuğumu nasıl seveceğim diye düşünüyorum ama büyük ihtimal benim olduğu için severim. Özgüvenle de alakası var yani. Ve şöyle bir şey var. Hani böyle bebekleri, bebekler de beni sever bu arada. Ben yüz surat yapmadan önce be, severler işte. Yüzüme falan bakarlar, incelerler, böyle gelip oynarlar falan. En nefret ettiğim şey çocuğun parmağı alıp, parmağımı alıp sıkması. Nefret ederim. Çakasım gelir bir tane ağzına. Ama bebek olduğu için yapamıyorum maalesef. İlk defa da kuzenime içim kabardı böyle. Sevesim geldi, tamam mı? Sağ olsun. Teşekkür ederim. Çalkaladı çocuğu. Sanki gazlı içecek mübarek, tamam mı?
<laughs> Çocuğa martini yapıyorum değil mi?
<laughs> Çocuğu çalkalıyor. Aynen öyle.
Şöyle çık çık çık.
Şöyle shaker'da falan böyle çocuğu <laughs> sallıyor, uçuruyor falan.
Evet. <laughs>
Ben de dedim hadi ben de eksik kalmayayım. Ravza ablasını da ileride hatırlasın muhabbeti falan oldu içimde. Aldım çocuğu omzumda iki dakika durdu durmadı amına koyayım. Şak diye bir kustu kafama. Bunların evine gidip banyo yaptım sonra.
Yine abart bu arada. Çocuğun kustuğu şey, şuncacık çocuk kustuğu şey azıcık bir şeydi yani.
Siktir git kafamdan damladı kusma amına koyayım.
Tamam damlar tabii ki de varıp da yani kuş sıçma gibi bir şey kustu yani çocuk.
Abart oha bu arada. Rengi bile turuncuydu cips yüzünden.
Bu detay.
Anyway.
<laughs> Evet dur.
Tam ilişki.
Evet. Az önce hani kamera ışık yok tam.
<laughs> Ben yanmak istiyorum. <laughs> Az önce kamera ışığına odaklamaya çalışıyordu, tamam mı kendisini? Ve yaptığı hareket ne biliyor? <laughs> Şu hareket yapıyor.
<laughs> Of.
Önden arkadan biri sikiyor sanki.
<laughs>
Ve hani böyle saçı kafasını
Neyse. Hayır dur hayır. Birazcık daha doğru. <laughs> Hani şöyle yapan çocuklar. Peki Ravzanur, sana da günümüz insanlarında sanki herkes eski sevgililerine bağlı kalmak istiyor ve asla move on olmak istemiyorlar gibi mi, gibi de geliyor mu sana da?
Evet, genel olarak herkes öyle şey yapıyor ve bu arada bence şöyle birkaç sebebi var.
Sebep ne?
Olasılık birden bahsediyorum. Birincisi ayrılmayı kendisine yedirememek. Karşı tarafı terk etmesiyle. Mesela diyelim ki biz seninle sevgiliyiz. Ben hala seni seviyorum. Sen beni sevmiyorsun. Ve sen beni terk ediyorsun. Ben sana takıntılı bir şekilde kalırım, anlatabiliyor muyum?
E, konduramıyorsun.
Konduramıyorum kendimi çünkü benden nasıl ayrılır muhabbetine geliyorum. Ya arkasına hakaret ederim ya da hala aşık olmaya devam ederim. Ama bu aşıklık değil, kopamamaklık ve toksikliğe girer. Bu bir. İkincisi Instagram'a yansıtıyorsa bence o iki kişi ilgi çekmeye çalışıyordur. Linç yemek istemiyorum bu arada. Gerçekten ben de yapar mıydım bilmiyorum. Çok çok
Ravzanur'un şimdi hesabına giriyormuşuz. <laughs> Neydi?
ananı s**eyim.
<laughs> Kasnak
Şey hayır, Berkcan gibi. Ulan senin <laughs> videolarında bak.
<laughs> Bir tane şey vardı ya. Neydi? Kasnak yuvarlandı, elek oldu, eski orospular kaşar oldu. <laughs> Ravzanur'un öyle videosuna denk geliyormuşuz değil mi?
Ben böyle bir şey yapabilirim.
Ay, ya, yaptı Ravzanur.
<laughs> Yaptım mı?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ayıp oluyor. Ya e, dediğim takık kalma.
Heh, ne diyorduk? Takık kalma, yedirememe.
Yedirememek bence bu birincisi yedirememek ve ikincisi gerçekten sevmesine rağmen sevmesine rağmen ayrılmak. Şöyle benim bir arkadaşımın mı annemin mi kim söyledi bilmiyorum. Veya Instagram'dan görmüş olabilirim, hiç hatırlamıyorum. Şey diye bir laf vardır biliyor musun? Herkesin hayali olan ama kimsenin hikayesi olmak. Taksici abi söylüyordu hatta bunu bir kıza.
Period.
Period. Aynen öyle.
<laughs> Patlama efekti versene. <laughs>
Yani taksi Instagram'da gördüm evet. İşte <laughs> ya amına koyayım.
Hayır bir kez daha yapalım. Ben onu editleyeyim. Patlama efekti. <laughs> Havuza atlıyoruz.
Kalkamıyorum.
Öyle bir etki bıraktım ki Ravzanur da kalkamıyor.
Üf. Ya öyle düşün, anlatabiliyor muyum? Götüm ıslandı. Hayır. Ha.
Üf, Ravzanur suyun mu geldi?
Islandım. Yani ya tak, gerçekten sevmesine rağmen ayrılması ve unutamaması. Ama şöyle söyleyeyim. Bir yerden sonra unutur, unutmak değil de acısı geçer yani. Acısı hafifler artık, anlatabiliyor muyum?
Ben toparlayacağım şimdi senin için. Dur. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Yani şöyle anlatayım. Gerçekten artık yani birisinden ayrıldığınız zaman acı hissetmeniz çok normal. Ben hiç kimseye mesela neler nasıl desem, örnek veriyorum bir haftalık konuştuğum birisi ya da şöyle böyle birisi neden böyle hissediyorsun diye asla şey yapmam. Yani insanların insanlarına gerçekten bir şey diyemem. Ama yani bir süre sonra insanlar gerçekten açmak istemiyor, anlatabildim yani. Aynı kişiye saplantılı kalıyorlar ve yani varıp da bunu aşmadan yeni insanlarla da konuşmaya çalışıyorlar. Daha sonra olan yeni insanlar oluyor. Yeni insanları kırmış oluyorlar. Mesela diyorlar işte yok aslında ben başkasına bir şey hissediyorum. Hiç kimsenin bunu birbirine yapmaya hakkı yok ve artık gerçekten kusura bakmayın ama bir süre sonra boş yapıyorsunuz. Yani herkes bir şeyler hissediyor. Herkes aşk acısı hissediyor vesaire.
Amına koyayım.
Ya tamam çok şey hani vahşice geliyor ama
Arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyor. Aşk size özel bir şey değil. Herkes aynı şeyi hissediyor demeye çalışıyor. Ama sizin bunu Instagram'a veya TikTok herhangi bir platforma yansıtmanız
hayır, sosyal medya değil, bana yansıtma. Yani kendini madem
sevmişsin amına koyayım tamam anladık muhabbetine mi getiriyorsun sen şu anda?
hayır yani hayır aşk nasıl desem aşk anlatabilir miyim bir şeyleri? Yani aş aşamadıysan konuşma insanlarla, hani kendini izole etmeye devam et vesaire ama yani yeni insanlarla konuşmaya başlıyorsan bir şeyleri aşmış ol artık ki bu arada yeni sevgililerinden bahseden yani şey eski sevgililerinden bahseden insanlar da oluyor, gerizekalılar mallar da.
Ben öyle yaptım. Aynen öyle.
Yani mesela arkadaşlar şey mi bekliyorsunuz? Örnek veriyorum, Ravza bana eski sevgilinden bahsetsene. Eski sevgilim şöyle böyleydi.
Orospuydu falan.
İyi, hani iyi anlamda bir şey de.
Yani, ilgili bir insandı. Gerçekten tatlı bir insandı.
Oha ben şu an eski sevgilimle çıkasım geldi. Hadi gel üçlü yapalım falan mı dememi bekliyorsunuz? Gerizekalı mısınız? Ya şimdi çok kusura bakmayın biraz şey var da yani arkadaşlar cidden mal mısınız?
No offensive arkadaşlar. <laughs>
Hani biz bu arada mesela flörtleşmeye çalışıyoruz. Yani daha ilk muhabbetten aha benim eski sevgilim de şöyleydi böyleydi falan. Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar evet bu arada ciddi bir şekilde mesela şöyle söyleyeyim. Eski sevgilinizden bahsetmek büyük bir red flag bu arada. Bence.
Tabii öyle zaten de.
Büyük bir red flag. Bu e, onu unutamadığınız anlamına geliyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer o kişinin size yara bıraktığı olayları karşı tarafa anlatırsanız ben bu konulardan yara aldım lütfen bu konulara basma derseniz bu çok mantıklı bir hareket. Çünkü ilişkinin başında kendinizi belli etmiş olursunuz. Şöyle benim için ilişki şudur. İlk başta oturursun konuşursun dersin ki ben böyle böyle bir insanım, böyle böyle yaralar aldım. Eğer kabulünse okey. Karşı taraf da bana aynı şeyi yapar. Kabulümse okeydir, anlatabiliyor muyum? Şöyle söyleyeyim. Karşı tarafın yara aldığı bir şeyden tekrar vurmak çok büyük karaktersizlik.
Oha bu çok bel altı bir şey.
Çok büyük karaktersizlik ve yap- çok yapılıyor bu, tamam mı? Diyelim ki Serhat önceki ilişkisinde aldatıldı, tamam mı?
Ben aldatıyorum ama.
Önceki ilgi...
Hayır yani bu sefer de seni ben aldatıyorum.
Hayır hayır şöyle söyleyeyim.
He.
Serhat eski, eski sevgilisi onu aldattı ve benle muhabbet ediyor ve en başında bunu diyor ki ben aldatıldım lütfen işte böyle böyle bir şeyim varsa sen eski ilişkilerini aldattın mı muhabbeti varsa. Ben diyorum ki aldatmama rağmen hayır aldatmadım böyle bir şey şey yapmam. Hepimiz bunu söylüyoruz.
Böyle yapanlar var mı lan?
Var var tabii ki de var. Yaşadık yani. Ee, ve ben gidip Serhat'ın bu ağır travmasından tekrar vuruyorum ve tekrar onu aldatıyorum.
Oha. Bayağı büyük orospuluk.
Böyle düşünün. Bayağı böyle düşünün. Anlatabiliyor muyum? Bu travmadan vurmak olayı oluyor. Biz nereden nereye geldik ya? Dur. <laughs>
Eski sevgili takık kalma olayına geldik.
Ha. Ve bu kişi bu ağır darbeler, Serhat bu ikinci darbeyi tekrardan aldığı zaman artık hayata küsmüş bir şekilde ve insanlara küsmüş bir şekilde oluyor. Düşünsenize ben sırf kendi zevkim için bir kişinin kalbini kırıyorum ve travma yaratıyorum. O kişi hayatı boyunca insanlara güveni kırılıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Gerçek aşkı önüne çıkmış olsa bile o kişi kendini ispat etmeye çalışsa bile Serhat bundan sonra inanmıyor artık buna. Anlatabiliyor muyum? Nasıl beni aldatırsın?
Yaşandı. Yaşandı falan.
Ya e, dur pardon. Yani buradan söylemeye çalıştım şu arkadaşlar. Hani herkes bir şeyler yaşıyor. Yani şeyden nefret ediyorum ben, anlatabildim. Bak mesela seninki en azından gerçekten bu yoğun duyguları yaşaman hiçbir şey karışamaz ama sen en azından bir şeyleri aşmaya çalışıyorsun, anlatabildim. Örnek veriyorum, konuşmayı kesmişsin, bir şey yapmayı kesmişsin. Ama bazı insanlar hala da eski sevgilisiyle günlük şekilde konuşmaya devam ediyor ve aşmak istemiyor. Yani diyor ki hani ben konuşmayı bırakmak istemiyorum. Benim ona ihtiyacım var işte, hani o benim hayatımda çok büyük yer kaplıyor. Peki. Peki amına koyayım peki. Siktirin gidin eski sevgilinizle beraber olun o zaman.
Ve şöyle bir şey var. Ee, yaşadığım bir şeyden de örnek vermek isterim. Şöyle benden ağır derecede
Biraz papatya çayı önerir misin?
tarlası. <laughs> Ha, çayı değil tarlası. Ee, şöyle söyleyeyim, benden çok hoşlanan veya kendi dilinde aşık olduğunu ifade eden bir insan. Ben ona söyledim ki bak ben ben artık hoşlanmıyorum yaptım, tamam mı? Zaten maksimum kaç hafta, iki üç hafta mı dört hafta mı ne çıktık yani, zaten öyle bir şey. Ben dedim ki artık hoşlanmıyorum senden falan filan yaptım. İlgim bitti yaptım. Ve ciddi şekilde söyledim bunu. Aldatmak yok yani, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Çünkü şöyle bir şey var. Aklınızda başka bir şey belirirken o kişiyle devam edemezsiniz. Bu o kişiye çok büyük haksızlık olur. Ve ben dedim ki bak ben böyle bir şey yapmak istemiyorum ve sen bana eğer ağır şekilde hoşlanıyorsan lütfen beni engelle veya benimle konuşmayı kes yaptım, tamam mı?
Evet.
Bu ben emrivaki bir şekilde yapabileceğim bir şey değil. O kişinin kendi şeyi. Ben sana zorla engelle, kapattır beni, konuşma benimle dersen o kişi unutamaz da zaten, anladın mı? Kendi isteğiyle beni engellemesi gerekiyor. Benimle konuşmayı kesmesi gerekiyor. Bunu kendi karar vermesi gerekiyor. Karşı tarafta hayır ben istemiyorum yaptı bana. Ee, ben hayır istemiyorum dedi. Seninle konuşmaya devam etmek istiyorum. İyi geliyorsun bana yaptı.
Mal da bu arada.
İyi geliyorsun bana yaptı. Öyle deme. İyi geliyorsun bana yaptı. Ben de tamam dedim. Mesafeli bir şekilde davranmaya çalışıyorum ama. O bana şey yapmaya çalışsa ben mesafemi korumaya çalışıyorum falan. Böyle bir dört beş ay sürdü bu.
Oha.
dört beş ay sürdü. En sonunda artık şöyle bir şey var. Her şekilde gönderme yapılmaya başlandığı zaman sana işte sen de beni zaten böyle terk etmiştin yani. Bu çok can sıkıcı bir şey olur. Ve ben zaten kendimi isteyerek terk etmemişim. Ağır ağır bir dönemden geçerken bunu sana yapmışım. Can, göt keyfimden yapmadım yani, senden ayrılmadım.
Ya ışık niye sana geliyor ya? <laughs> Yapma.
Ben güneşim çünkü. Ee, ben isteyerek zaten zaten ayrılmamışım ve ağır bir dönemden geçerken bu yaşanmış. Sen sürekli bu ağır dönemi bana niye hatırlatasın ki, anladın mı? Böyle yapacaksan git kendine hatırlat, beni engelle, anladın mı? Beni de yorma yani. Yormaktan kastım beni de üzme. Anlatabiliyor muyum? En sonunda ben ilişki yaptığımı fark ettiği zaman bana kendisi dedi ki seninle konuşmayı kesmek istiyorum.
Günaydın.
Günaydın oluyor birazcık. Ben de keyfin bilir dedim. Yani sen bilirsin. İstediğinde gel gene konuşuruz falan yaptım da. Ya bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten
Garip insanlarsınız. <laughs>
birisini kesinlikle unutma. Hani gözden uzak olan gönülden de ırak olurmuş denilen bir laf vardır ya.
Evet. Zaten eski sevgili arkadaş kalma. Baya günü günü günlük günlük konuşmak.
Çok toksik, çok toksik bir şey. Çok toksik bir şey. Acayip derecede kıskanırım ve şey yaparım. Yani derim ki ben böyle bir şey olmasını istemiyorum. Eğer engellersen engellersin. Amın amı.
Engellersin, engellersin beni derim, tamam mı? Ya o ya ben yaparım yani, anladın mı? Çünkü şöyle bir şey var. Sen o kişiyle bir şey yaşamışsın amına koyayım, tamam mı? Cinsel veya başka duygusal bir anla bağlanmışsın. Sen tekrardan bu kişiyle arkadaş kalamazsın. Aranda bir çekim olur.
Ha dur.
Aynı Ted'le, Ted'le Robin gibi işte, anlatabiliyor muyum?
Bu tarz... Dur. Ya orası... Hayır hayır dur be. Bu kişilerin argümanını söylüyorum. Ama hani o kişi benim hayatımda çok özel bir yer kaplıyor.
Ya siktir oradan, anladın mı? Senin hayatında özel yere kapladığın kısım yaşanmışlığın aşk, arkadaşlık değil.
Onunla bir yaşanmış, yaşanmışlığımız var.
Arkadaşlık olursa zaten terk eder, terk etsen de şey yapmaz. Barışsan da sıkıntı olmaz, arkadaş kalmaya devam edersin. Sen o kişiyle aşk yaşamışsın. Aşk denilen şey çok karmaşık ve büyük bir duygu, anlatabiliyor muyum? Aşkı ben yoldan geçen bir insana hissedemem, anlatabiliyor muyum? O kişiyle konuşmamı sürdürüyorum ben. Hayatımda büyük bir yeri var. Abi senden hoşlanmayı bitirdiğinde veya ondan hoşlanmayı bitirdiğin zaman o büyük yer senin için kapanır, anlatabiliyor muyum onun için? Bence böyle olması gerekiyor. Ben hiçbir eksimle konuşmuyorum şu anda.
Ya da sana diyor ki işte ben hiçbir insan hayatımdan tamamen çıkaramam. Çıkarabileceğimi düşünmüyorum. Ne hissederdin?
Ne? Bir daha da?
<laughs>
Bir daha söyle. <laughs> Anlamak zorluğu çektim.
Hazır mısın? Yani diyor ki mesela örnek veriyorum işte takipten çıkar mısın ve engeller misin? Ama ben hiç kimseye böyle bir şey yapamam ki.
Siktir git o zaman.
Ama mesela örnek veriyorum yani senle sevgiliyken sen diyorsun sen onu ta- dur dur dur.
Benden istiyor mesela.
Senle sevgiliyken ona diyorsun ki hani işte takipten çıkar mısın diye. Yani onu takipten çıkarmıyor. Senle ayrıldığınızda seni takipten çık.
Demek ki neymiş? Ben aşılmak için kullanılan bir elemanmışım oluyor bu muhabbet.
Ve vazgeçilebilirmişsin.
Evet, vazgeçilebilir. Hayatta vazgeçilebilir.
Hı hı.
Yani <laughs> duygusal gerçekten bu aşk muhabbeti gerçekten çok üzerine tartışılacak bir konu bu arada.
Bugün de sikildik mi? <laughs>
yirmi yedi dakika oldu anasını satayım.
Hangisini?
Gitar çal.
Güzel değil mi işte?
Aşk muhabbeti şey. Ay. Ben de yaparım bu arada da.
Biz şu anda biz şu anda <laughs> aşk konuşmuyormuşuz gibi <laughs> orada aşk konuşan insanlar.
Biz mantıkla yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim mi bak?
Aşkolog şey. Ravzanur aşk, ben kolog.
Olok.
<laughs>
Ama şöyle söyleyeyim. Biz bu kadar mantıksal konuşuyoruz falan ama gerçekten çok büyük aşık olduğumuzda bu muhabbetler bizde sarmayacak yani. Ben mantıkla yaklaşamam bazı konulara.
Bir şey diyeyim mi?
Tamam, bir yerden sonra gerçekten hakkım yendiğini fark edersem zaten o anda geç olsa da fark ettiğim için konuştum. Ama çok büyük aşık olursam gene fedakarlıklar yaparım.
Sonunda geliyor.
Şimdi bana siktir boktan şey deme. Ben hayatta öyle şey ama ben mantıkla yaklaşayım bilmem ne, göreceğiz seni de. Sıçarım şarkına.
Arkadaşlar benim karakterimin daha sadece yüzde onluğunu biliyorsunuz. Mesela beni hala da benim hala da flörtler konusunda veya ne bileyim kon, konuştuğum insanlar konusunda nasıl olduğumu bilmiyorsun sen.
Siz anlat o zaman.
<laughs> Bunu demeni bekledim evet.
<laughs> Yani ne yapabilirim amına koyayım, zihnine mi gireyim?
Ah, dur. İkinci videoya geçelim. Sen başlat.
Arkadaşlar küçük bir mola. <clears throat> Kylie Jenner ve Timothée Chalamet yedi aylık birlikteliğin ardından ayrıldı.
Ben biraz bacaklarım.
Kylie çerçevesine, he, çevresine pardon. Kylie çevresine programlarının yoğun olduğunu ve sürekli seyahat halinde oldukları için ayrıldıklarını, aralarındaki ilişkinin doğal olarak bozulduğunu söylüyormuş. Arkadaşları ise Kylie'nin terk edildiğini ve Timothy'nin Wonka filminin reklamı için Kylie'yi kullandığını konuşuyor.
Glory arkadaşlar. Wow. Ya ben bu arada küçük kalacağım.
<laughs> Devam et.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Büyük ihtimalle yargılanabilirim. Ama ben yakıştırıyordum. <laughs> Ben yakıştırıyordum onları.
Ne alaka ya? Aralarında on beş yaş falan yok muydu?
Hoşuma... Oha amına koyayım. Timothy iki yaş büyük Kylie'den.
Ne?
Timothy büyük gerizekalı.
Siktir oradan.
Kylie yirmi üç yaşında.
Ne? otuz yaşında değil mi?
Kylie yirmi üç yirmi iki. Siktir git oradan <laughs> gerizekalı.
<laughs> Ben Kylie otuz, Timothy yirmi yaşında zannediyorum.
Salak. Timothy daha büyük tabii ki de. yirmi beş yaşında mı yirmi altı yaşında mı ne Timothy?
Ay ben şok.
Aptal.
<laughs>
Millet şey diye dalga geçiyor. Kylie'nin üçüncü çocuğu.
O, o dalga geçenler benim.
Gerizekalı nasıl? Kylie küçük amına koyayım. Kylie zaten Kardashian, Kardashian programında şey yaşında falan da on altı on yedi yaşında falandı.
Oha. Kendall değil miydi en küçük lan?
Hayır, Kendall daha büyük şeyden. Kylie'den.
Ne?
Kendall abla.
Hı. Magazin artı ben. <laughs>
Ya hiç takip etmiyor mu lan?
Ya biliyorum da yaşlarını bilmiyordum ya. Kylie çok büyük gözüküyor.
Estetik yüzünden o.
Kylie'nin zaten Stormi diye çocuğu yok mu?
Evet, Stormi ve ikinci bir tane erkek çocuğu var ya onun.
Erken yaşta evlilik. <laughs> Çocuk, buradan çocuk.
Travis kaç kere aldattı amına koyayım. Bir insan, bir de şey muhabbeti varmış galiba, açık ilişki.
Ay.
Hüdapar.
<laughs> Dur dur. Evet, şimdi ne yaptık?
No.
Neyi bitirdik?
Videoyu.
Evet.
Ben, ben hatırlatmasam video pat diye kesecek, millet ne olduğunu haberi yok ama.
Yemin ederim benim size o kadar o kadar siklemiyorum ki video şeyini. Kapanışı nasıl yapalım?
Twerk'le.
Hadi.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Seviliyorsunuz. Bye bye.
Bitir. Bay bay.